Merhaba arkadaşlar, bugün Abimle birlikte Fortnite'da sürü saldırısı oynayacağız. Sürü saldırısı yani zombi saldırısı. En sonunda boss geliyor. Biz bir maç attık. Yani Midas ismini çok hatırlarım ya. Ama karakteri görüp de ismini görmezsem kesinlikle hatırlamam. Gerçekten hatırlamam. Çünkü çok uzun zamandır Fortnite oynamıyorum. Vallahi çok uzun zaman. Ne bu bilgisayarda hesap. Ama ne olursa olsun acayip iyiyim zombi oyunlarında. Ya da savaş oyunlarında.
Şeyin çöktüğünü söyleyecek misin?
Ne? Neredesin lan? Ha.
Ha, bu değil mi? Şeyin çöktüğünü söyleyecek misin Kerem?
Söyledim zaten onu Valorant'ta.
Ha.
Ama Valorant yüklendi, videom yüklendiyse çok uzun biraz. Bayağı uzun. 27 dakika falan.
Yalnız yine aynı yerden başladık.
Haha. Aman aman geçer ama. Otobüs abisini hiç unutmayacağım. Öldü lan otobüs. Lan otobüs öldü, otobüs. Oğlum bir... Ben... Aha. Aa. Kyo kyo. Bu arkadaşlar zombiyi öldürdükçe canımız yenileniyor. Neden canım bitmiyor falan demeyin. Zombi öldürdükçe canımız yenileniyor. Bir de şöyle bir şey de var. Bir önceki video değilken ki maçta dünyanın en hızlı boss öldürüşünü yaptık değil mi?
Evet yani ben hayatımda ilk başta öldüremiyordum ben o boss'u. Sonradan bir bu sabah bir kez öldürdüm. Hani ama yani daha önce bu kadar hızlı öldürmemiştim geçen elden.
Abi 5 dakika 10 dakika falan sürdü lan öldürmek.
Geçen el hayatımdaki en hızlı öldürüşümü yaptım. Hayır, daha kısa sürdü.
2 dakika 5 dakika sürdü. Vallahi arkadaşlar yalan falan atmıyorum.
Aynen onun gibi.
Yine o şekilde oynayabilirsek. Ama takım arkadaşlarımız da iyi oynuyordu.
Aynen, onlar da bayağı sıkıyordu.
Hadi bu planör ne işe yarıyor?
Küreden uçmanı şey yapıyor. Uçmanı sağlıyor ama ben kullanmıyorum. Çünkü uçmak gerekli olmuyor çoğunlukla bir yerden atlayınca bu modda. Çoğunlukla zaten atlayacak bir yer olmuyor.
Ya 5 round oluyor burada. İkisi normal alanı takip ederek gitme roundu. Üçü de normal düz durarak zombi öldürme roundu. En zoru son round.
Abi ben ne ara seviye 7 oldum lan?
Efendim?
Ben ne ara seviye 7 oldum?
7 mi? O nerede?
Abi seninle birlikte oyun oynamaya başlarken seviyem 3'tü. Şu anda 7'ye.
Dedim sana benle oynayınca level gelir.
Ama sensiz oynayınca level gelmez. Because you're a Mehmet.
Bugün kafaya koydum seni, bu sezon bitmeden seni 60 yapacağım Kerem.
B, B, B.
Ya rahat ya, 60 olursun sen bu sezon bitmeden tabii.
Abi neredesin? Neredesin? Neredesin?
Az bir oyun başlasın.
Abi niye herkes Bambi seçti?
Hemen ne bileyim ben.
Lan! Bismillahirrahmanirrahim. Patlamaya düşüyor mu bomba?
Oo.
Kafandan sana. Bu base değil mi? Bu ne işe yarıyor? Neyse boşver. Arkadaş yavaş.
Şu base'i kırıp hemen adama yardım edelim. Base kırmak niyeyse çok hoşuma gidiyor. Base'in etrafında dönerek kırıyorum ben. Böyle bir yandan dönüyorum, bir yandan kırıyorum.
Sen neredesin Murat? Hep base o mu? Neyse bomba atacağım. Ne at? Sandık benim.
Ay.
Öldü. Abi sandığı alacağım diye.
O bir şey diyeceğim, o bombayı sen mi attın?
Evet.
Kendi bombana ölüyorsun. Senin bombana takım arkadaşların ölmüyor. Ama kendi bombana kendin ölürsün. Ona çok dikkat et.
Çünkü silahla sıktım sandım.
Diğer turun başlamasına 43, 42, 42 ne? Lan 42'den sonra 40 geldi lan.
Oha. Patla.
Nasıl öldürdün lan hepsini bize? Hep bekle 40.
Base patlayınca hepsi birden ölüyor zaten. O base'in içinden doğanların hepsi ölüyor.
Heh, tamam hadi başlıyoruz. Ya ara indiniz lan. Ha silahlarım hala duruyormuş. O ne lan? Karanlık balıkçı. Oha değişik bir şey oldu. Karanlık balıkçı yedim.
Ha o şey. Hani yerdekileri alınca oluyorsun ya, aynısını balık için de geçerli. O öyle değişik bir balık yapmışlar.
Ha.
Hemen fırtınayı takip et. Oyun modu başlasın.
Ama ben nasıl elime tekrar silah alacağım?
Nereye gidiyoruz? Barakatli Vanilyo.
Abi ben tekrar nasıl elime silah alacağım?
Nasıl?
Elime silah alamıyorum daha ben.
Ha şey.
Ha tamam.
Sıkma tuşuna o otomatik gidiyor ya da sen sıkma tuşuna basılı tutarak onu kapatıyorsun.
Abi peşine çok saçmalık lan.
Ya bir şey olmaz. Ben onların kafasını zaten onların kafasını.
10 tane bomba attım. Hatta 12 attım. Ama kendimi öldürdüm bombamla. Niye ben bunu yapıyorum oğlum? Sürekli bombamla kendi bombamla kendimi öldürüyorum ya. Neyse bekleyelim.
Hemen şu karşıda zaten. Bir dakika sonra doğacağım da. Aa, sizinle de uğraşamayacağım ama neyse. İlk şuradakileri bir halledeyim. Heh.
Abi ölüyorum ha. <laughs> Bir de her vurduğumda zıplamak zorundayım.
Adamı korumazsam ölecek neredeyse. Tamam.
Sen
7 saniye içinde doğacaksın ama ben buradaki şeyleri alayım.
ne? Ne oluyor be?
Gelebildin mi bari?
Geldim.
Lütfen son oyunda ölme ya boss'ta. Boss'ta zaten bir tane base kur yukarı doğru. O base zaten boss'a sıkınca ölmen zorlaşıyor.
Ben açtım bana ne? Hayır.
Tamam senin olsun.
Şaka şaka benim.
Aa bak burada taret var. Bununla taramak ister misin zombilere?
Ne yapıyorsun? <laughs> Abi.
Ne oluyor lan?
<laughs> Abi ne yapıyorsun? Kardeşim sen ne yapıyorsun? Delirdim mi abi sen?
Neyse hiç uğraşamayacağım. Adam inince sen binersin.
<laughs> Ne yapıyor?
Aa bak o iyi. Adam çok iyi bir taktik yaptı.
Ne?
O nasıl zombi lan? Fortnite'da öyle zombi mi var?
Adam hala tarette mi? Adam yalnız iyi bir taktik yapıyor ama taktiği eninde sonunda şey yapacağım. Dedim bak sarılı adam öldü, gördün mü taretleri, taret öyle olan. İstersen tarete gidebilirsin. Ya ne yaparsanız yapın.
Ne oluyor be?
Boss geldi ama boss'un içinden bir şey çıkmıyor.
Oha! Abi öldüm ben ya. Oha! Hikaye geri geldi. Abi hayır ya, ne yaptım ben şimdi?
Ne yaptın?
Neyse boş ver. Lan abi dur ya. Tamam, tamamladık ikinci roundu.
Hayır, pompalı mermim bitti. Bir de taramalı mermim bitti. Planörü hiç kullanmadım bir daha. Dur şurada bir kullanayım.
Gel de mermi atıyorum. Aa, gel biraz da pompalı vereyim. Gel.
Tamam yeter.
Şurada da biraz var. Onları da al.
Neyleri hangileri?
Yok bir şey yok, bir şey yok, daha bir şey yok. Tamam, şimdi yine yürüyerek oynayacağız o yüzden.
Bu arada şey destansı pompalı aldım.
Tamam, güzel.
Fırtınayı takip et demek ki buraya gidiyor. Şu an buraya gidiyor.
Ben fırtınada yukarıdan takip ediyorum. Adamlara çok sıkmayacağım bu el. Adamların üzerinden oynamaya çalışacağım da bu fırtına arada bir oynuyor. Biz nereye gidiyoruz? Sessize. Siz geberin orada.
Ne oluyor abi? Zehirli orada var.
Geldik neredeyse son 53 saniye.
Hiç mermim kalmadı. Mermim yok.
Ne mermisine ihtiyacım var?
Pompalı. Bunu tek silahım pompalı.
Ya abi yine buz yaptım oldum ya. Patla. Of be.
Ne mermisine ihtiyacım var? Sadece pompalı mı?
Evet.
Tamam, az şey bitsin vereceğim.
Ha tamam. Dur.
Şu anda verirsem şey olacak.
Tamam, sıkıntı yok. Of. Ghost mu geliyor?
Aa, Ghost çıktı, Ghost.
Evet. Ghost de be.
Hani var ya Val'daki Ghost. O çıktı ama adam aldı.
Abi mermim yok.
Ya ne, sadece pompalı değil mi?
Hı hı.
Başka bir şeye ihtiyacın var mı, başka bir mermiye?
Yok. Çünkü başka mermi için silahım yok.
Tek pompalı bir mermi için silah. Hemen direkt Kerem, hemen direkt bir yere baksa yüksek bir yere çık.
Ya öldüm ya ben. Kamyonun üstüne çıktım.
Sana yardım edeceğim az.
Ya abi ben.
Geldim.
Ay ben burada öleceğim ya.
Kerem hemen bin gel gel gel. Hadi hemen bak, buradan merdiven koydum. Gel. Hemen yukarı çık. Bu merdiveni kıracağım şeyler çıkmasın diye. Tamam. Yukarıyı ele geçirdik. Şimdi boss'a sıkacağız.
Boss nerede lan?
Altta.
Ben göremiyorum.
Şurada.
Ha.
Hiçbir şekilde bize vuramaz. Zaten burayı onun için tasarladım. Tek yönlü bura.
Bunu da hızlıca öldürüyoruz.
Tamam. Kerem, burayı da onun için tasarladım zaten. Tek yönlü.
Tutabilir miyiz ya? Abi benim o oynadığım Bambi biraz böyle Jetpix'e benziyor.
Dikkat et. O patlamayı yeme. Güçlerinden biri o.
Burası boss'a çok dayanıklı bir yer ama bilerek kapattım yoksa burayı sağlamlaştırıyorum. Burası patlarsa Kerem, yedek planım da var. Bir tane riftim var. Hani bir şey olursa rift basacağım.
Ne basacaksın?
Rift hani yukarıdan uçma var ya.
Ha.
Ama öldürmeliyiz artık acil.
Boss'tan nerede ki ben zaten göremiyorum. Tamam. Abi ben yeri kıracağım galiba.
Aşağı düşme.
Tamam tamam.
Senin şöyle yanlarını kapatıyorum Kerem. Boss çünkü çok pis sıkıyor.
Tamam ben buradan vuramıyorum.
Şu anda boss tam görüş noktamızın önüne geçti yalnız.
Tamam ben vuramıyorum.
Aa, düştüm. Tamam geldim geldim, rift bastım. Rift'i bu plan için kullanmayı planlamıştım zaten.
Ha bot öldü. Ne yaptıysa öldü. Sanki. Değil mi? Abi çok vurun botu.
Boss'a sıkın.
Boss! Öldü! Vallahi billahi de öldü.
Aa, Kerem o kadar çok yedek plan yaptım ki.
Abi en iyi oynayanlar sen ve sen, ben, Dogo.
Aynen de bir şey değil mi?
<laughs> Alan tamamen bitmişti lan.
Nasıl öldürdüğümüzü gördün mü? Neyse Kerem,
Ben de aşağı ince, aşağı düşünce hemen birkaç tane şeyden sıktım. Şu şey.
arkadaşlar o zaman videoyu da ben kapatayım. O zaman görüşürüz bir dahaki videoda.
Abi bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ama
Tamam.
şu gökkuşağı mürekkebi ne işe yarıyor?
Ha, o ayrı ya. O çok şeyi var onun. Boş. Ben sana sonra anlatırım. Şu anda biraz uzun sürer. Videoyu kapadın mı?
Bye bye.